Herkese merhabalar. Bugün sizlere Karaca'dan ve Trendyol'dan yaptığım mutfak alışverişlerini paylaşacağım. Önce Karaca ile başlamak istiyorum. Şu gördüğünüz maşa 29 TL'ye düşmüştü. İndirimden aldım bunu. Şu ekmek bıçağı Karaca'nın yine. Bunu da 19'a aldım indirimden. Kek standı aldım 2 tane. Rengi şu şekilde çok güzel, kenarları altın sarısı. Bunu da 24.90 almıştım. 50'den düşmüş. Bayağı indirim var bu arada Karaca'da. Girip siz de bakabilirsiniz. Şu şekilde koyacağım. Bir de şöyle ikili bir tepsi aldım. Onu hemen açıp gösteriyorum. Bu da çok güzel. İkili böyle. Şunları şuradan alayım. Daha rahat görün. Şöyle. Wok tava aldım. Bu Trendyol siparişlerim. Öztiryakilerin. Zaten mutfakta vazgeçilmez markalardan biri. Bunun boyu 24 santim, bir de 30 santim vardı. Ev için bence bu boy ideal. Bu arada wok tavam da 135 liraydı. 180'den düşmüş. Kahvaltılık. Bu da Trendyol siparişim. Tantitoni marka. Kapağı şöyle kaktüslü, çok tatlı. Şöyle 6 tane içerisinde kase var. Kaseler şu şekilde. Bu da 60 liraydı. İndirimde 40'a falan aldım. Bir de şöyle askılığım var. Çamaşır kurutma. Bu şekilde. Rengi gri pembe. Az çok görürsünüz zaten. Bunu da Trendyol'dan aldım. Bu da indirimdeydi. Ne kadardı? 125'ten 82'ye düşmüştü. Fiyatı gayet uygun bence. Siz de alabilirsiniz. Eğer sizler de çeyiz hazırlığı yapıyorsanız ara ara böyle videolar yükleyeceğim. Size de yardımcı olabilirsem ne mutlu bana. Çünkü ben çok kaliteli almaya çalışıyorum ürünlerimi. Çünkü bir kere alınacak bunlar. Kaliteli ve uygun almaya çalışıyorum. Buradan da sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere.